Bazen haberlerde duyarsınız ya, bir aile bir gecede ortadan kayboldu diye. İşte bu hikaye o hikaye. Ama o hikayenin hiç anlatılmayan kısmı var. Şöyle düşünün. Gece yarısı bodrumdan gelen ayak sesleri duydunuz. Sizce ne yapmalısınız? Gidip o sesi kontrol mü edersiniz? Yoksa o evi terk edip gider misiniz? Bu ev öyle bir ev ki dakikasında o evden ayrılmak isterdiniz. İstanbullu bir aile kenar mahallelerinden birinde eski bir eve taşınıyor. Ev ucuz ama sebebi belli değil. Önce geceleri hafif tıkırtılar duyuluyor. Ardından evin küçük çocuğu anne biri basamaklarda yürüyor diye annesine şikayette bulunuyor. Tabi annesi bunu önemsemiyor. Ama ertesi sabah mutfak masasında çamurlu ayak izleri bulunuyor. Oysa bütün kapılar kilitliydi. Peki bu ayak izleri nereden geldi? Sonraki gecelerde sesler bir bir artıyor. Sanki birisi evin altında yaşıyor gibi. Çocuk sürekli aynı kabusu görüyor. Biri bodrumdan çıkıp odama bakıyor diyordu. Baba en son sinirlenip iniyor bodruma. Ama tek gördüğü duvarlara çivilerle asılmış eski kıyafetler. Ve kıyafetlerin üzerinde kuru kan lekeleri. Ve bir gece çocuk ortadan kayboluyor. Evi arıyorlar ama yok. Polis çağırıyorlar. Kapılar kilitli, pencereler kapalı ama çocuk ortada yok. Sadece bodrum kapısında taze çizikler var. O çizikler içeriden yapılmış gibi. Sanki çocuk oradayken kapıyı tırmalamış ama kapı hiç açılmamış. En sonunda ev boşaltılıyor. Baba en son bodruma inip bakmak istiyor. Ama bodruma iniyor, daha da geri çıkamıyor. Sadece karısının anlattığına göre içeriden onun boğuk bir çığlığı duyulmuş ve bir daha sesi gelmemiş. Polis eve geldiğinde bodrum kapısı açıktı. Ama içeride hiçbir şey yoktu. Ne baba ne çocuk. Sadece duvara yeni kazınmış bir yazı. Sıradaki kim? Bu ev hala orada. Bodrum kapısı çivilenmiş. Ama çiviler kendi kendine oynuyormuş. Gece yanından geçenler içeriden çocuk ağlamaları ve boğuk bir adam sesi duyduklarını söylüyor. Ve hep aynı cümle fısıldanıyormuş. Sıradaki sensin. Peki siz olsaydınız o bodrum kapısını açar mıydınız?
Yoksa arkanıza bile bakmadan kaçıp gider miydiniz? Yorumlara yazın bakalım en cesur kim?